Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, ben de öncelikle birkaç konuya değineceğim. Ondan sonra tabii ek gündemle e, birlikte gelmesi gereken bir Sayıştay raporu var. E, onun e, gelmediğini görmekteyim. Ona değineceğim. Başlamadan önce e, on Ocak Çalışan Gazeteciler, burada bizleri izleyen gazeteci arkadaşları da şahsım adına e, kutluyorum hepsini. E, yerel gazetecilik yap- yapma dolayısıyla hepsini de tebrik ediyorum. Ne kadar zor şartlarda görevlerini yetir, yerine getirdiklerini ve bu emeklerini de almadığını bilmekteyim. Bu vesileyle ben e, geçmişle ilgili yitirdiğimiz gazetecilerimizi anmak istiyorum. sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan altı gazeteci Metin Göktepe gözaltında işkenceyle, işkence yapılarak katledildi. Kendisini rahmetle anıyoruz. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç araştırmacı gazeteci Uğur Mumcu hain bir suikastle aramızdan ayrıldı. Şükranla anıyoruz. otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan Türk, Türkiye'de iyi bir hukukçu, siyaset adamı Muammer Aksoy faili meçhul bir cinayet sonucu öldürülmüştür. Rahmetle anıyoruz. Yine bir çok değerli şairimiz, yazarımız, edebiyatçımızın doğum günü on beş Ocak, e, Nazım Hikmet'in doğum günü kutlu olsun. Kendisini rahmetle anıyoruz. Bu önemli günlere değindikten sonra değerli, e, Sayın Başkan, e, biliyorsunuz her Aralık ayında, e, yerel yönetimlerin bir önceki yıla ait Sayıştay raporları açıklanır. Biz de Aralık ayında İstanbul Eyüpsultan Belediyesi'nin iki bin on dokuz yılı Sayıştay denetim raporunu inceledik. Ve bu incelemeler sonunda altı tane denetim görüşünün da-, dayanıkları ad-, adı altında bulgu, yine otuz iki tane de denetim görüşünü etkilemeyen tespit ve değerlendirmeleri bulduk. Bu bulgu listelerinde tabii ki şunu gördük. Bir önceki sene de bu ayda bu değerlendirmeleri yapmıştık. Bir önceki raporda ders alınmamış. Sayın Başkan, bizler Eyüpsultan halkının burada temsilcileriyiz ve bu konuda gerekli ciddiyetin gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben bu bulgu listelerine başlarken denetim bulgularına, denetim görüşünün dayanakları başlığı bir, bulgu bir, idarenin mülkiyetinde, yönetiminde veya kullanımdaki taşınmazların envanter çalışmalarının tamamlamaması. Değerli arkadaşlar, Eyüpsultan gibi bir belediye ki Bu kurumsal yapıyı halen oturtmamış. Şöyle diyor. Taşınmazların tapu bilgilerinin fiili durumla uyumlaştırılması, numaralandırılması, dosyalanması, cins tahsisi, yeniden, yeniden değerleme işlemleri tamamlanmamış. Yine tespitin sonunda da şunu söylüyor raporda. iki bin yirmi yılı içinde taşınmaz idare tarafından işlemlere yönelik çalışmalar başlatılmıştır. Ve işin ilginci de şudur ki söz konu iş, söz konusu işlemlerin iki bin on dokuz yılında da bu ibarenin kullanıldığı. Bulgu iki, ödenecek kiralara ilişkin taahhütlerin muhasebe kaydına alınmaması ve taahhüt kartlarının tutulmaması. iki bin yirmi yılı içerisinde demiş ki biz bunu düzelteceğiz. Şimdi muhasebe e, içerisinde tek düzen hesap planında ya da belediyeciliğin hesap planında önceki yılda da bunun yapılmadığı ve nazım hesaplarda bu kayıtların atılmadığı görülüyor. İlgili tutar da bir milyon dokuz yüz on bin lira. Yani burada mali tablolara eksik, e, kayıt geçilmiş. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bulgu üç, idarenin yapılandırdığı uzun vadeli borcu bulunmasına rağmen kamuya olan ertelenmiş ve taksitlendirilmiş borçlar hesabının kullandırılmaması. Yani bir meslek mensubu olarak bu işi bilenler için de söylüyorum. Bir hesapta bir sonraki yıl içinse üç yüzlü hesap kullanılır. Uzun vadeli bir borçsa dört yüzlü hesap kullanılır. Bunu herkes bilir. Ben değerli arkadaşlarımın bu konuya daha, e, ilgili, daha titiz davranmalarını beklerdim. Bulgu beş, diğer kamu idarelerince belediye tahsis edilen taşınmazların tahsis işlemlerine ilişkin muhasebe kayıtlarının yapılmaması. Yani biz, e, farklı kurumlarca tahsis edilmiş ama idarece tahsis alınan taşınmazlara ilişkin kayıtları, e, yapmamışız. Yani belediye ta-, ilgili ka-, kayıtlarını yaparak bina ise bina, ilgili, e, amortismanını kaydını atmalı değerli arkadaşlar. Bunu yapmamış. Bir tane örnek, arsa İ B B'ye ait, e, fonksiyonunda haliç düzenlenme alanı değeri kırk dört milyonluk kayıtlara geçmemiş. Toplamda da bununla ilgili Şöyle söyleyeyim. iki bin on dokuz yılı mali tablolarında iki yüz elli ar-, ar-, arazi ve arsalar hesabında iki yüz otuz dokuz milyon, iki yüz elli bir yeraltı ve yerüstü düzenler hesabında dört yüz elli milyonluk, iki yüz elli iki binalar hesabında da bir milyarlık bir rakam hayat, e, hatası yapılmış. Bulgu altı. İdare taşınmazlarının diğer kamu idarelerine tahsis edilmesine ilişkin muhasebe kayıtlarını atmamış. Aynı şey. Kendi, e, taşınmazlarını başka sağlık ocaklarına, cemiyetlere tahsis etmiş ama nazım hesaplarda bunları kayıtlarına işlememiş. Bu da ilgili mali tablolarda, mizanda, bilançoda eksik görülmüştür. Şimdi bu bulgulardan sonra ikinci bölüm olan denetim görüşünü etkilemeyen tespit ve değerlendirmeler. bir. Yevmiye defterinin de boş yevmiye kayıtlarının bulunması. Değerli arkadaşlar, şunu söyleyeyim. iki bin on dokuz yılı içerisinde defterde toplam yüz yirmi beş adet yevmiye num-, numarası boş bırakılmış. Burada benim me-, meslektaşlarım da var. Hepiniz de ticaret yapıyorsunuz. Bakın, açık açık bir muhasebe hilesidir. Açık açık bir hukuka aykırılıktır. Vergi denetiminde de cezası yüksektir. Türk Ticaret Kanunu'nda da ilgili biz bugün, e, bir kamu kurumuyuz. Bunun burada konuşulması belediyemiz açısından çok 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 rencide edici, edici bir durumdur. Bunu bilgilerinize sunmak istiyorum. Bulgu iki. Bütçe emanetleri hesabında kayıtlı tutarların muhasebe kayıtlarının alındığı sıraya göre ödenmemiş. Yani şöyle söyleyeyim. Denetim tespitinde binaen idare tarafından bütçe emanetleri hesabında alınan tutarın mevzuatta belirtilen usullere uygun bir şekilde borcu yoktur evrakları sorgulaması yapılarak nakit durumuna göre ödemeler gerçekleştiriyor. Ancak bazı firmaların vergi dairesi S G K'ya olan borçlarından dolayı getirmemiş olduğu görülmüş ve bu durumda da sıralayı bu sıralamayı bozdu. Yani burada da bir düzensizlik olduğunu görmekteyiz. Yine dördüncü bulguda idarenin bazı taşınmazlarının pazarlık usulüyle kiraya verdi. Değerli arkadaşlar, yetmiş bir adet taşınmaz ve adrese teslim ihaleyle veriliyor. Pazarlık usulüyle ihalenin, e, işleyişini hepimiz çok iyi biliyoruz. Yıllardır belediyecilik yapanlar da var. Yani bu kadar, e, bir taşınmazın tümünün pazarlık usulüyle verilmesi doğrudan ve doğruya bu bö-, buradaki belediyecilikteki ihale şartlarına uygunsuzluğu, yani şeffaf bir sürecin yönetilmediğini görüyoruz. Bir, e, sonuç olarak o konuyla ilgili Ee, koşullar şudur. Belli bir limit vardır pazarlık usulünde ama süreklilik var burada. Şart, süreklilik şartı vardır. Değerli arkadaşlar, beşinci bulguyu söylüyorum. Muafiyet kapsamındaki idare taşınmazları için elektrik ve hava gazı tüketim vergisi ödenmesi. Bulgu altı, bulgu, telekomünikasyon, altyapı ve şebekelerden alınması gereken geçiş hakkı bedellerinin belirlenmemesi nedeniyle tahsilat yapılmıyor. Şimdi bu iki maddeyle ilgili de şunu söylüyorum. Hep gelir yok diyoruz ya. Aslında gelir var, biz sahip çıkamıyoruz. Özeti budur. Tablo yedi, geçiş hakkına konu taşınmazların iş ilişkin tarife. Yine aynı bir örnek. Biz, ben isterdim ki şu anda e, biz bu gündemi tartışırken gündeme gelen bir e, yeni yılın tarifesine şu konsaydı. Aralık ayında tespit edilmiş bir tarife, sen koymamışsın diyor sana. Şunu getir tarifeye koy. İnsan bunu yapar yani. Değerli arkadaşlar, e, bu konuyla ilgili de tarifeye konacağını, e, konmasını bekliyorum. yedi. Büyükşehir Belediyesi tarafından idareye aktarılması gereken kazı bedellerinin takip edilmemesi. Kanun şunu söylüyor. beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun diyor ki otuz sekizinci maddede belediyeler gelir ve alacaklarını tahsil etmek, ettirmek belediye başkanının görevleri arasındadır. Bu sebeple Büyükşehir Belediyesi'nin gönderdiği payların idare tarafından takibi, tahsili gereklidir diyor. Bulgu sekiz. Belediyelerin kira vermiş oldukları iş yerleri için çevre temizlik vergisinin alınmaması. Bulgu dokuz. Bazı işletmelerin iş yeri açma ve ruhsat olmaksızın faaliyette bulundukları ve iş yeri ha, e, izni harcının tahsil edilmemiş olması. Bulgu on. İdarenin ambalaj atıklarının toplanması, değerlendirmesi hakkının bedelsiz ve ihalesiz olarak verilmesi. Evet, biz bunu hep söylüyoruz değerli arkadaşlar. Bu burada e, halkın olan belediyenin birilerine bu şekilde peşkeş çekildiğini görüyoruz. Bunu açık ve net söyleyeyim. Burada ihalesiz bir işlem ver, yapılmış. Bunu hepimiz, bütün meclis üyelerinin bunları dikkatlice inceleyip takibini yapması gerekiyor. on bir. Yıllar itibariyle gelir tahakkuklarının tahsilat takibinin yapılmaması. Arkadaşlar, her bütçede, her e, faaliyet raporunda biz çıkar bunu söyleriz. Bütçe komisyonlarında bunu çıkar söyleriz. Söylüyorum size arkadaşlar, idarenin gelir kesin hesap cetvellerini oluşturan gelir kalemlerinin tahsilat oranı düşük olduğunu diyor. Toplamda da yüz kırk dört milyonluk bir Ta- tahakkuk artığı kalmış. Tahsilatımız var. yüz kırk dört milyonluk paramız var, alamıyoruz. Takibini yapamıyoruz. Bulgu on iki. İndirim hakkı olmayan veya bu hakkını daha sonradan kaybeden bazı kişilerin indirimli emlak vergisinden uygulanması. Değerli arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki kanunen bazı şartları haiz olan kişilere vergiden istisna olduğunu biliyoruz hepimiz. Emekli olan, tek e, evi olan ya da engelli, şehit gibi e, vatandaşlarımıza, ama bunu taşımayan insanlar var. Acaba bunlar kim?
Açıkla açıkla.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bunu sizin, sizin açıklamanız lazım.
Bunları, bunları söylerken açıklayın. yetmiş bir tane gayrimenkulden bahsediyorsun. yetmiş bir tane
Arkadaşlar.
Sayın, değerli meclis üyem, değerli meclis üyem, liste açık, rapor, rap, bunu, bunu ben sallamıyorum.
gayrimenkulün ismi ne ya? Ya açıklayın böyle. Böyle sallama. Sallama.
Değerli, değerli meclis üyesi arkadaşım, bunu Sayıştay gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin en yetkili kurumu çıkmış bunu söylemiş.
Tek tek kalem kalem açıkla, biz de bilelim.
Açıklıyorum, ne güzel, dinle, dinle önce.
Sallayıp duruyorsun ya.
Abuzer Bey, lütfen meclisi ben idare ediyorum arkadaşlar. Zamanı gelince açıklarsınız.
Ama boş şeyleri dinliyoruz başkanım.
Arkadaşlar.
Boş şey dedin, e, Sayıştay raporu, sen eğer onu takmıyorsan, şimdi değerli arkadaşlar on üç nolu, on üç nolu bulgu rapor.
Bir saniye. Arkadaşlar, müsaade eder misiniz? Müsaade, müsaade eder misiniz? Arkadaşlar, yeni yıldayız. Çok güzel gitti. Arkadaşlarımız biraz sonra AK Parti grubuna söz vereceğim. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi açıklayacaksınız. Lütfen sabredin. Karşılıklı bir şey olmasın. Lütfen siz de toparlayınız. Buyurun.
Sayın Başkan, on üçüncü bulgu dolu, dolu müdür kadrolarına tedbiren veya vekaleten görevlendirilmenin yapılması ve kadrolu müdürlerin pasif pozisyonda tutulması, her zaman söyleriz. Liyakat usulüne göre işi ehline vereceksiniz ve burada bunun olmadığını görüyoruz. Dolu olmasına rağmen müdür kadrolarına vekaleten veya tedbiren görevlendirmeler yapılması. iki. Aktif olarak görevlendirilen bir başkan yardımcısı lise mezunu olması nedeniyle kara kadronun gerektirdiği şartları taşımamaktadır diyor. Üçüncü örnekte de en son şöyle diyor kanun, örneklerini de vermiş. Sözleşmeli personel eli, eliyle yürütülen Hukuk İşleri Müdürlüğü, Kadın Aile ve Hizmetleri Müdürlüğü, Kültür İşleri Müdürlüğü ve Pro-, Plan Proje. Yine şöyle bir örnekte bel-, belirtmiş, mali yönetimin bir diğer önemli unsuru olan muhasebe hizmeti de bir ye-, sertifikası, e, olmayan personelle yürütüldüğü bildirilmiş burada. Bulgu on dört.
Mevzuatında öngörülen oranda engelli personel çalıştırılmaması. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere sürekli önemli günlerde çıkarız hepimiz engellilerle ilgili engellilere e, söylenmesi gereken bütün süslü lafları söylüyoruz ama şurada şunu görüyorum ya. iki yüz elli dokuz personelin olduğu bir e, kurumda yüzde üç ya engelli memur personel sekiz kişi uygulanması gerekirken dört tane memur çalıştırıyor. Yani bari bu kadar e, hata yapılmasın. Her kamu kurumu, her özel iş yeri bu kurala uyuyor ki engelli isti-, engelli insanlarımız istihdam edilsin. Yer yoksa da pozisyon değişikliği yapılarak bu engelliler istihdam ediliyor. İşte biz burada engellilere verilen değeri görüyoruz değerli arkadaşlar. Bulgu on beş, sosyal de denge tazminatlarının mevzuatta belirtilen dış, dışındaki konularla ilgili hükümlere konması. Yine e, sendikayla yapılan bir çalışma. Sosyal, e, bulgu on altı, sosyal denge sözleşmesinin sosyal denge tazminatı içinde belirlenen tutarın mevzuatta belirlenen tavan tutarı aşması. Yine hukuksuz bir, e, e, uygunsuz bir işlem. Yine bulgu on yedide per-, perso-, sözleşmeli personele ödenen sosyal denge tazminatının prime esas kazança dahil edilmemesi. Değerli arkadaşlar, bu ne demek biliyor musunuz?
Bunlar Sayıştay raporunda yazılı var mı? Bunları siz tekraren mı okuyorsunuz bunları?
Yok, e, Sayın Başkan, kısaltarak başlıklar halinde gidiyorum.
Lütfen toparlayalım. yirmi dakikaya yaklaştık. Buyurun.
Sayın Başkan, toparlıyoruz. E, şu, e, bunu biz yazmadık değerli arkadaşlar. Bunu Sayıştay e, müfettişi yazmıştır. Lütfen.
Arkadaşlar lütfen buyurun siz toparlayalım.
Yani burada Sayın, Sayın Başkan,
Hayır, Sayıştay raporunda var olan şeyleri tekraren okuyorsunuz. Onu ben size hatırlatmak istedim.
Sayın Başkan, e, toparlayacağım. Şimdi şöyle bir şey ki şu maddeyle ilgili şunu söyleyeyim. E, biliyorsunuz bir iş yerinde ya da bir kamu kurumunda bütün ödemeler prime tabidir. Kamu kurumlarına, Sosyal Güvenlik Kurumu'na beyan edilmek zorunda. Ben çok merak ediyorum. Şimdi burada bir idari para cezası uygulandığında ne yapacağız? Burada açıkçası kayıt dışı, kayıt dışılık ortaya çıkmıştır. Bir tane daha bulgu var. on sekizinci maddeyi okuyorum. Belediyenin kendi şirketine yaptığı hizmet alımları için sözleşme yapmıyor. Ya arkadaşlar vallahi çok ciddiyetsiz bir tespit. on dokuz. İhalelerde şirketlerin ortaklarının yasaklılık sorgulamasının yapılmaması. Hep söylüyoruz. Yani Yasaklı bir firma geliyor, ihaleye giriyor, ihaleye alıyor ve diğerlerinin hakkını alıyor. Ve bir kural konmuş, bu kurala uyulmamış. Bulgu yirmi. Bunu da çok iyi hatırlarsınız. Gene, geçen seneden hatırlarsınız. Gecekondu fonundaki paraların mevzuatta belirtilen amaca uykuru, aykırı olarak harcanması demiş. Gene ders almamışız. Hepiniz bu, bunu çok iyi biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunu defalarca burada konuştuk. Yine bulgu yirmi bir, Sayıştay ilamlarının iflas edilmemesi. Bulgu yirmi iki, kısa kısa geçiyorum Sayın Başkan. Eğlence vergisi üzerinden hesaplanan Darülaceze ile Verem Savaşı Derneği teşkilatlarına yapılacak yardımların hesaplarının gönderilmemesi. Burada idare tarafından eğlence vergisinden alınması gereken yüzde onluk Verem Savaşı ve Darülaceze paylarının ilgili hesaplara aktarılmadığı seksen yedi bin liralık bir tutar gönderilmemiş. Bulgu yirmi üç, taşınmaz kültür varlıklarının korunmasına katkı payının Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'na gönderilmemesi. Yine yirmi dördüncü bulgu, geçen seneden siz gene e, hatırlıyorsunuzdur. Özel Kalem Müdürlüğü kadrosunda mu memuriyete sınavsız giriş yöntemi olarak kullanılması. Bu da çok da kullanılan uygunsuz bir durumdur. Çünkü e, yüzlerce K P S S sınavına girmiş ve